Merhaba motosiklet tutkunları, ben Arif Çankaya. Bugün sizlere Türkiye'nin en iyi beş motosiklet rotasını tanıtacağım. Bu rotaları keşfederken benimle birlikte eşsiz manzaraların keyfini çıkaracaksınız. Hazırsanız başlayalım. İlk rotamız Kaçkar Dağları rotaları. Rize, Artvin ve Trabzon illerinde yer alan bu rotalar muhteşem doğal güzellikleri ve zorlu yollarıyla ünlüdür. Nefes kesen manzarasıyla Ayder Yaylası, Rize'nin Fırtına Vadisi'nde yer alan Zilkale, dağcılar ve doğa severler arasında popüler olan Pokut Yaylası gibi noktalar motosiklet sürücülerine nefes kesen manzaralar sunar. Listemizin ilk sırasında Kaçkar Dağları rotaları vardı. Buraya gidenler de lütfen yorumlarda yazsınlar ve bizle deneyimlerini paylaşsınlar. Listemizin bir diğer rotası ise Kapadokya rotaları. Kapadokya'nın benzersiz kaya oluşumları ve peri bacalarıyla ünlü olduğunu söylemek gerekiyor. Göreme, Uçhisar, Paşabağı gibi noktaları ziyaret ederek bu bölgenin büyüleyici atmosferini keşfedebilirsiniz. Kapadokya'yı zaten bilen bilir, özellikle turistik bir yer olmasıyla çok meşhur olan bu yer özellikle Göreme, Uçhisar ve Paşabağı gibi noktalarla beraber müthiş bir motosiklet rotası sunuyor ve gerçekten de unutulmaz bir anlar yaşayacağınızı söylemeden geçemeyiz. Listemizin bir diğer rotası ise Güneydoğu Anadolu rotaları. Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa gibi şehirlerde yer alan bu rotalar tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çekiyor. Bu bölgelerde motosiklet sürerken hem yolculuk keyfi yaşayabilir hem de farklı kültürleri deneyimleyebilirsiniz. Özellikle ülkemizin doğusunda yer alan Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa gibi şehirlerde eşsiz manzaralar var ama maalesef buraya çok fazla şans vermiyoruz açıkçası. Daha çok işte İç Anadolu bölgesinde ya da ne bileyim daha batıya yönelik seyahatler oluşturuyoruz. Daha çok işte Akdeniz taraflarında çok fazla geziyoruz ama oraya doğru çok şans vermiyoruz. Eğer gerçekten de buraları da görmek istersek mükemmel manzaralar sizleri bekliyor olacak. Bir sonraki durak Karadeniz Sahil Yolu. Samsun, Ordu, Giresun, Rize gibi şehirlerden geçen bu yol Karadeniz'in eşsiz doğal güzelliklerini keşfetmek için ideal. Virajlı yolları ve yeşilin her tonunu görebileceğiniz manzaralarıyla motosiklet sürüşünü daha da keyifli hale getirir. Özellikle motosiklet sürerken zaman zaman da mola vermeyi seven insanlarsanız gerçekten de bu rota tamamen size göre olduğunu söyleyebiliriz. Tamamen yeşil, tamamen ferah, tamamen oksijen dolu bu yollarda seyahat etmek kesinlikle bir ayrıcalık olduğunu söylemek gerekiyor. Son olarak Antalya Kaş yoluna değinelim. Bu güzergah Antalya'dan başlayarak Kaş'a uzanır ve sahil şeridi boyunca muhteşem manzaralar sunar. Likya yoluna da dahil olan bu rota antik kentler, güzel plajlar ve doğal güzelliklerle doludur.
Özellikle Likya yolu için bile bu yolculuk tercih edilebilir çünkü o kadar güzel tarihi yerler, turistik yerler ve doğanın bizi biraz daha böyle kendi içine çektiği rotalardan bir tanesi. Çok zevkli olduğunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Antalya Kaş yolu da mutlaka motosikletle seyahat etmek isteyenlerin gezmesi gereken rotalardan bir tanesi. Bu beş rota Türkiye'nin en popüler motosiklet rotaları arasında yer alıyor. Her biri farklı bir deneyim sunuyor ve motosiklet tutkunlarına unutulmaz anlar yaşatabiliyor. Şimdi siz de motosikletinize atlayarak bu rotaları keşfetmek için heyecanlanabilirsiniz. Hala da kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.